Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda EKPSS'ye atandım. Kurumlarımızdan herhangi bir açıklama gelmedi. Ne yapmalıyım sorusuna hep birlikte cevap bulmaya çalışacağız inşallah. Evet arkadaşlar, EKPSS sonucunda atamanız gerçekleştikten sonra kurumlarınız ÖSYM tarafından sizin atandığınıza dair yazı gidecek. Bu bağlamda kurum kendi sitesinden hangi evrakları ve ne zaman nasıl getireceğinize dair açıklama yapacak. Bu bağlamda sizin yapmanız gereken EKPSS puanına göre atamanız gerçekleştirdikten sonra hangi kuruma atandıysanız o kurumun resmi internet sitesini takip etmek olacak. Veya bazen de kurum tarafından açıklama yapıldıktan sonra siz aranabiliyorsunuz arkadaşlar. Telefon açılıyor personel müdürlükleri tarafından. Sizlere hangi evrakların ne şekilde ulaştırılacağı ile ilgili bilgilendirme yapılıyor arkadaşlar. Bu süreçlerin yaşanabilmesi ve bu süreçlerde bilgi sahibi olabilmek için yapılacak en iyi iş beklemek. Çünkü artık iş sizden çıkmış oluyor arkadaşlar. Siz sadece yapılacak olan açıklamaları beklemekle yükümlüsünüz. Açıklamalar gerçekleştikten sonra da siz kurumların istediği süre içerisinde evraklarınızı iletmiş olacaksınız. Evet, bugün de kafanızda oluşan bir soruyu hep birlikte cevaplamaya çalıştık. Mutlu günlerde, sağlıklı yarınlarda kalın sağlıcakla.